Kesinlikle hak etmediğimiz yaklaşımlardır.
Kenan Alpay burada, Haksöz Haber Genel Yayın Yönetmeni. Kenan Alpay, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bu öğrenci evi meselesi enteresan bir mesele. Ee, bugün, hani e, bugüne kadar yoktu böyle bir tartışma ama böyle bir problem hep vardı.
Evet.
Ee, biraz e, yani yani Türkiye gündemine sürpriz girdi ama e, özellikle üniversite öğrencileri için bu mesele hep vardı galiba. Ne dersiniz?
Tabii vardı. Yani şimdi mesele e, kral çıplak demeye kalmıştı. Zannediyorum ki bugün kral çıplak meselesi de artık e, yüksek sesle söylenir oldu. Tabii ben e, doğrusu yapılan bazı açıklamaları yani çok makul mantıklı bulmuyorum şu açıdan. Yani işte terör meselesi olarak, örgüt evleri meselesi olarak görülmesini doğru bulmuyorum.
Şey e, yani şeyi tabii hatırlatalım yani üç gündür bir sürü şey birbirine karıştırıldı.
Evet.
Ee, Başbakan'a Denizli'de bir rapor gitmiş.
Evet.
Denizli ile ilgili bir rapor gitmiş.
Evet. Evet.
E, ve bu, bu rapora binaen Başbakan bununla ilgili bir tedbir alınması gerektiğini düşünmüş. Bununla ilgili de çeşitli çalışmalar yapılması gerektiğini.
Evet. Doğru.
Muammer Güler, bahsettiğiniz e, meseleyle ilgili Muammer Güler kendilerine düşen, kendi sorumluluklarına düşen meseleyle ilgili bir beyanat verdi.
Hı hı.
Terör e, meselesini.
Evet. Evet.
Kabinenin diğer bakanları belli ölçüde tevil etmeye çalıştılar sözü.
Hı hı.
Öyle demek istemediği, yurt, yurt demek istediği vesaire falan gibi ama e, söz çok açık ortada. Başbakan e, öğrencilerin e, eğitim gördükleri dönemde kiraladıkları evlerle ilgili olarak e, bir başıboşluk, bir e, bozuk bir düzen olduğu kanaatinde olduğunu ikinci defa söyledi.
Evet. Söyledi.
Hatta e, bir yabancı gazeteciye bununla ilgili e, ayar da verdi.
Evet. Hı hı. Sert bir çıkış yaptı diyelim.
<laughs> Yani hani e, dolayısıyla hani burada bir yanlış anlama galiba yok.
Yok. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Yani mesele e, hani öğrenci evlerinde terör örgütleri mi var, yoksa öğrenci evi ya da apart daire olarak açılan bir takım yerler vergi veriyor mu, vermiyor mu, kaçak işletiliyor mu, işletilmiyor mu? Bu olayın bir boyutu olabilir belki ama bence en temelde, evet, en temelde mesele tabii en temelde mesele bir ahlak meselesidir.
İşte Muammer Güler'e düşen kısmı o. Ya da ne bileyim Maliye Bakanı'na düşen kısmı öbürüdür.
Ee, yani biz ahlaken neyi meşru görüyoruz, neyi gayrimeşru görüyoruz şeklindeki bir değerlendirmeyi bence gündeme almaktır. Ama bu sorunu bence sadece bir başbakanın, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın açıklıyor, açıklamalarına bağlı olarak konuşmak, tartışmak bence çok e, yerli yerince bir e, bakış açısı olmaz. Şöyle ki yani Türkiye yani ciddi anlamıyla bir ahlak sorunu yaşıyor. Bunu bir defa adını koyalım ve bence bazı şeyleri Başbakan Erdoğan'a ya da AK Parti hükümetine muhalefet adına savunmaya kalkışmak bence çürümeyi hızlandırıyor, çürümeyi arttırıyor ve bunun da bu şekilde olması hiç kimsenin hayrına değildir diye düşünüyorum. Şundan ötürü yani hepimizin işte bir aile düzeni var, bir annemiz var, babamız var, kardeşlerimiz var, çocuklarımız var ve böyle bir toplumsal düzen içerisinde yaşıyoruz. Ben üniversite okudum, siz de okudunuz, hep beraber okuduk, bir takım şeylere şahit olduk. Ben şimdi şöyle bir soru soruyorum. Ben Kardeşimi ya da kızımı ya da diyelim ki yeğenimi ya da bir tanıdığımı ben erkeklerle aynı evde kalmasına müsaade eder miyim? Benim ahlak anlayışımda iyilik ve kötülük, güzellik ve çirkinlik, haram ve helal diye bir takım kavramlar var.
Peki deniyor ki siz baba olarak ya da abi olarak e, kızınız ya da çocuğunuz üzerindeki nüfuzunuzu, etkinizi kullanarak ona diyebilirsiniz ki ben erkeklerle aynı evde kalmayı istemiyorum. Vali bu işe karışırsa işin rengi değişir deniyor. O, ona ne diyeceksiniz?
Tabii şimdi valinin karışmasıyla zaten bu sorunu çözebilmek bence mümkün değil.
Ona katılıyor musunuz?
Ama orada valilik, evet vali, mesela hani valilik derken mesela diyelim ki Denizli Valiliği bir rapor hazırlamış ama bence eğer Tayyip Erdoğan seksen bir ilin valisinden bir rapor hazırlamalarını istese en az yetmişinden gelecek olan değerlendirme benzer olacaktır.
Yani siz baba olarak kalmasına izin vermeyin çocuğunuzun. Benzer olacak.
Yani çünkü bu uzun yıllardan beri teşvik edilen insanların e, duygularında, düşüncelerinde haram duygularını, helal duygularını, meşru ya da gayrimeşru duygularını silmeye dönük bir e, teşvik var. Yani ben mesela bu tartışmayı kürtaj tartışmasından bağımsız görmüyorum. Ben bu tartışmayı alkol düzenlemesi tartışmasından bağımsız görmüyorum. Ben bu tartışmayı andımız düzenlemesinden bağımsız görmüyorum. Ben bu tartışmayı benzeri tartışmalardan bağımsız görmüyorum. Yani burada en temelde bir ahlakilik, en temelde bir insanilik, en temelde bir adalet duygusunun, merhamet duygusunun tekrardan gündeme getirilmesine ilişkin bir tartışma görüyorum. Ama şu tartışılabilir belki hani birileri. İşte Başbakan Erdoğan mı bunu gündeme getirmeli? Bence Başbakan Erdoğan gündeme getirmese kim getirecek? Mesela Hüseyin Çelik, e, AK Parti grup e, sözcüsü olarak, parti sözcüsü olarak bir sunucunun kıyafetindeki o dekolte vurguları eleştirdiği zaman e bunu da kabul etmiyorsunuz. E Tuğrul İnançer efendim bir hanımın böyle böyle e, yürümesi çıkması uygun değil dediği zaman e bunu da uygun görmüyorsunuz.
Hiç partiyle alakası yok.
E ben bir şey söyleyeyim, bunu da uygun görmüyorsunuz. Bence temelde burada ahlakın hatırlatılması, ahlaki kriterlere dönük bir hatırlatmanın yapılması her kim tarafından yapılırsa yapılsın kabul edilmiyor. Bence burada açıkça diyelim ki C H P, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ya da parti sözcüleri ya da M H P ya da B D P şunu açıkça söylemeli. Kardeşim bizim ahlak diye bir kriterimiz yoktur. Yoksa şimdi ben burada görüyorum işte efendim ahlak polisliği yapmasın, namus bekçiliği yapmasın. Şimdi namus bekçiliği yapmasın ya da ahlak polisliği yapılmasının arkasında açıkça insanların haram ve helal duygularını kaybetmesine dönük bir propaganda var. Ben bunu bu şekilde görüyorum. Çünkü bakın bu yeni bir olay değil. İnsanlara yıllarca, çok affedersiniz, üniversite öğrencilerine hatta lise öğrencilerine yer yer bir takım partiler düzenlemiş ve bu partilerden önce ya da sonra çocuklara, gençlere prezervatif ya da doğum kontrol ilaçları dağıtılmış. Biz böyle bir ülkede yaşıyoruz. Yani bunların bunları kim yaptı?
Kim yaptı bunu?
Bunu bunu şirketler de yaptı, bunu ülkeler de yaptı.
Şirket, şirketler mi yaptı, ülkeler mi yaptı?
Bunu bu ülkeler ya da şirketlerle ilişkili irtibatlı bir takım siyasetçiler de yaptı. İsim vereyim isterseniz.
İsim ver, yani çok çok elzem değilse vermeyelim.
İsim vereyim, hayır isim vereyim. Tamam, çok şey değil. Dönemin Sağlık Bakanı Yıldırım Aktuna. Şimdi bakın ben sürekli gemilerle yolculuk yapan bir insanım. Bütün limanların hepsinde bu uyarılar vardı. Gençler Şunu kullanın, gençler bunu kullanın şeklinde. Yani biz bunlara şahit olmuş bir toplumuz.
Sizce mesela o bir yabancı gizli servisin ya da bir çok uluslu şirketin telkiniyle mi bunu yaptı ya da yönlendirmesiyle mi bunu yaptı?
Şimdi yani yani ille bunun böyle olması lazım değil. Fakat yani arada
Ha çünkü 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 oradan hani başka başka bir şeye daha belki de e, gelmek lazım. Çünkü orada hani e, bu işte, işte Başbakanın üç çocuk meselesiyle ilgili olarak bu geçenlerde e, istihbarat tartışmaları falan yapılıyor biliyorsun, Hakan Fidan vesaire.
evet. Hı hı.
Jerusalem Post e, ki hani o Mavi Marmara'daki şey tavrını falan da Jerusalem Post'un özel. Yani bir e, gizli servis e, bülteni gibi çalışan bir e, yayın organı.
Öyledir doğal olarak.
Orada mesela çok açık e, Türkiye'de işte e, doğum oranı e, şu seviyeye e, iniyor. Başbakan da halkına işte daha fazla çocuk yapmaları konusunda baskı yapıyor diye istihbaratla ilgili bir haberin içerisinde bunu gömerek e, verdi.
Evet. Evet. Tabii.
Dolayısıyla hani orada hani o yüzden dedim yani birileri bu operasyonun arkasında bunu yönlendiriyor olabilir mi?
Ya olabilir yani ben mesela şöyle söyleyeyim, yani İngiltere Hindistan'ı işgal ettiğinde Hindistan'ın Çin'e yakın bölgelerinde Çin'den alınacak porselenlerin fiyatını düşürmek ve Çin tüccarlarını, kaçakçılarını bu işe bağlamak için yaptığı şey neydi?
Der.
Yaptığı şey mümkün mertebe Hint kenevirini Çin sınırına göndermekti.
Öyle mi?
Ve Çinlileri mümkün mertebe esrar bağımlısı, kenevir bağımlısı yapmaktı. Yani şimdi mesela Türkiye'de bakın daha bugün Lice'de işte üç buçuk ton esrar yakalandı. Yani bu ülkede insanlar bu kadar çok esrar kullanmıyordu, eroin kullanmıyordu, ekstazi kullanmıyordu. Daha üç gün önce e, İzmir'de üç tane genç birden e, kullanmış oldukları yüksek dozdaki ekstaziden dolayı biri parkta, ikisi evde öldüler. Dolayısıyla ben buradaki tartışmanın,
Peki mesela eskiden Cüneyt Arkın'lı filmler vardı böyle, Komiser Murat e, oğlunun da aralarında olduğu uyuşturucu kullanan çocukları bulur zımbalardı falan. Şimdi onun yerini e, daha bu işlerin e, meşhur gösterildiği popüler televizyon dizileri falan aldı. Bunun da bu operasyonun içerisinde olduğunu düşünüyor musun?
ben açıkçası şöyle söyleyeyim, yani buna en yakın örnek herhalde Güneşi Gördüm filmidir.
Hı hı.
E, Güneşi Gördüm'ün senaryosu üzerine Hollanda'dan ve Avrupa'nın bir başka ülkesinden iki yüz bin euro yardım alındı.
Şey, Güneşi gördüğümü hatırlatalım.
Evet, yani Güneş, Mahsun Kırmızıgül'ün e, filmi bu
Mahsun Kırmızıgül'ün e, Türkiye'deki Kürt politikalarını eleştirmek iddiasıyla yola çıkmış.
güya, ama sonuçta sonuçta filmin en masum, en meşru, en güzel kahramanı, çok affedersiniz, eşcinsel bir çocuk.
Ama sonuçta
Şimdi yani bunların normal, makul olduğunu konuşmak, bunların normal, makul olduğunu söylemek, e, tabii iki ülkeden birden iki yüz bin euro yardım aldı bu film.
bir ülkeden finans desteği mi almış o film?
Ve bunlar hani açık, saklı, şey, gizli saklı yapılan şeyler falan değil. Oldukça açık, gayet makul, gayet mantıklı bir biçimde yapılan şeyler. Dolayısıyla ben buradaki tartışmayı en temelde şöyle değerlendiriyorum. Toplum namusuna, iffetine, ahlakına sahip çıkacak mı, çıkmayacak mı? Kendi neslinin edebini, ahlakını korumak hususunda gayretli de olacak mı, olmayacak mı? Yani burada ben şöyle söyleyeyim. Ben apartmanımda ya da oturmuş olduğum mahallede birinin, affedersiniz, yani namussuzluk yapmasından ben rahatsız olurum, istemem. Ama şimdi ne oluyor? Ben buna itiraz ettiğim zaman hemen bir psikolojik harp devreye giriyor. Mahalle baskısı.
Ahlak polisi ya da ahlak zabıtası ya da namus bekçisi gibi. Oysa evet bizim açımızdan namus, ahlak, örf, mahalle son derece masum, son derece dokunulmaz yerlerdir. Ama siz şimdi kalkıp da bunları hepten paspas yapmaya çalışırsanız bizim buna itiraz etmemiz son derece doğaldır, son derece normaldir. Ben bu noktada Başbakan Erdoğan'a yapılan itirazları açık bir biçimde yapılması taraftarıyım. Yani siz az evvel söylediniz. Mesela hani Bülent Arınç'ın ya da diyelim ki e, Yalçın Akdoğan'ın yapmış olduğu tevilleri ben doğrusu çok yerinde bulmuyorum.
Hüseyin Çelik.
Hani siyaseten bunların için böyle yaptılar bilemiyorum ama Başbakanın gazeteciye,
Ha, şöyle bir şey oldu galiba. Yani bunu tabii tahminen söylüyorum. Ee, bu bir bir politik hazırlıktı bu. Ee, bu politik hazırlık bir şekilde deşifre oldu. Deşifre olduğunda e, henüz zamanı olmadığını düşünen kurmayları e, bunu tevil etmeye çalıştılar. Başbakansa hayır zamanı falan değil.
ama ben deşifre olduğu kanaatinde değilim. Bakın yani e, herkes Zaman Gazetesi'nin bu haberi sızdırdığı üzerine konuşma yapıyor ama yani Habertürk'te de yayınlandı, bir başka gazetede de yayınlandı bu.
Yok yok hayır, ben, ben o anlamda söylemedim. Yani hani
Dolayısıyla ben bunun e, gerçekten
öyle mi bilmiyorum ya, bu tamamen tahminen söylüyorum yani.
yani şöyle söyleyeyim yani bu, ama bakın Başbakan Erdoğan kendisine böyle bir soru sorulduğunda aynen şunu söylüyor Finlandiya'ya giderken e, basın mensupları soru soruyor birisine.
Çünkü niye Bakanlar Kurulu'nda baş, e, hükümet sözcüsünün, tabii onun öncesinden söz ediyoruz ama tabii.
Evet ama diyor ki bakın ben kendi kızımın erkeklerle aynı ortamda kalmasına müsaade etmem. Eğer siz müsaade ederseniz de mübarek olsun. Bakın burada yani bir ahlaki değere sahip çıktığını ve bu ahlaki değeri korumak üzere kendisine bir misyon biçtiğini ve bunu dayatmasında ol, yani zaten bu olacak bir şey değil.
Ve bunu da yatmayacağını söylüyor.
Yani o zaman sadece mesele öğrencilerle ilgili değil ki. Niye öğrencilerle ilgili olsun? Öğrenci olmayanların yapmış oldukları ne olacak? Yani günübirlik kiralanan daireler, günübirlik kiralanan odalar, günübirlik ya da haftalık kiralanan villalar, şunlar bunlar. Yani bunun oteller. Yani şimdi bunun zaten makul ya da mantıklı olmadığı kısa dönemde görmek lazım. Bence e, en temelde bizim üzerimize düşen şey bu tartışmanın bir ahlak e, temelinde yürüdüğünü görmektir ve bunu yüksek sesle söylemektir. Yani bunu işte efendim vergi kaçıyorlar, bunu işte terör örgütleri filan, ben bunu açıkçası oyalamaca, etrafta dolanma olarak görüyorum. Başbakanın söylediği gayet nettir ve bunun, bu tartışmanın ben dindar nesil tartışmasıyla da doğrudan bağlantılı olduğu kanaatindeyim. Bunda da herhangi bir mahsur görmüyorum. Ben kürtaja karşıyım. Neden karşıyım? Çünkü orada biz Müslüman insanlarız, Allah'a inanıyoruz, ahiret gününe inanıyoruz. Biz en temelde anne karnındaki bir canlının öldürülmesinin bir cinayet olduğunu, anne karnındaki bir bebeği öldürmekle başka bir insanı öldürmek arasında fark olmadığı kanaatindeyiz. Dolayısıyla bunu biz kabul etmiyoruz.
Ve biz haksız yere bir e, kişinin öldürülmesinin bütün insanlığı öldürmek olduğuna inanıyoruz.
Evet, haksız yere evet, bir bütün insanlığı öldürmek gibi olduğu kanaatindeyiz, inancındayız. Bu doğrultuda hareket ediyoruz. Bu sebeple bence e, üniversitelerin,
Hatta onun şöyle bir karşılığı da vardı. Yani e, işte zina, hatta tecavüz e, gibi bir sürü e, alçakça e, sosyal e, ve hatta bireysel hadisede e, ki o denklemdeki en en masum, hatta tek masum kişi olan bebeği cezalandırıyorsun.
evet, Evet. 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 Aynen budur. Şimdi bakın.
Yani tecavüzcü öldürmüyorsun e, ya da işte ne bileyim yasa, e, gayrimeşru ilişkiye giren kadını da cezalandırmıyorsun.
Evet.
Bir, bir tane masum bir tane masum şey var orada.
Ama onun sonucunu, onun sonucunu evet. Şimdi belki tam da bu noktada bakın bu tartışmanın olduğu gün Gölcük'te annesi tarafından bayram tatilinde dokuz gün boyunca e, açlığa terk ederek öldürülen bir bebeğin cenazesinin nasıl ortada kaldığını, nasıl sahipsiz kaldığını, isminin ve soy isminin olmadan sadece Gölcük'teki komşuları tarafından mezara gömüldüğü haberiyle karşı karşıyaydık biz.
Bebek var yani.
Peki ben soruyorum. Bu bebeğin öldürülmesinden kim sorumlu? Sadece bu kadın mı? Ya da sadece onunla gayrimeşru ilişkiye giren polis memuru mu? Kim? Kim yani? Yani bence bunların bir tarafından sorgulanması lazım. Bakın Türkiye her gün tecavüz haberleriyle, aldatılma haberleriyle, bebeğini çöp tenekesine bırakan insanların haberleriyle dolu. Ve gerçekten Türkiye'de ahlaki anlamıyla, sosyal anlamıyla, psikolojik anlamıyla ciddi bir takım buhranlar yaşanıyor. Ve Başbakanın orada söylediği bir söz var. Bence son derece önemli. Olayın sosyolojik ve psikolojik sebepleri tahlil edilir ve bu sebepler doğrultusunda uygun bir çözüm önerisinde bulunuruz. Bununla ilgili yapılması gereken nedir? Ben kendim söyleyeyim. Ben dört yıl öğrenci yurdunda kaldım. Benim kalmış olduğum öğrenci yurdunun adı Edirne Kapı Erkek Öğrenci Yurdu'ydu. İki tane birbirine bitişik bloktan oluşuyordu. Fakat yirmi sekiz Şubat sürecinde bu yurt kız erkek karışık bir yurt haline geldi. E şimdi yani kız erkek karışık yurt nasıl olacak? Nasıl olabiliyor? Olabilir mi? Yani bunu insan fıtratını düşündüğümüzde bunun mümkün olmadığı besbelli bir şey. Bunun lavabosu var, tuvaleti var, banyosu var, yatması var, kalkması var, kahvaltısı var, vesairesi var. Yani olmayacak bir şeyi yaptırdılar. Bu açıdan bakıldığında bence yapılması gereken şey en temelde öğrencilerin sosyal ihtiyaçlarını, barınma ihtiyaçlarını, ekonomik ihtiyaçlarını tamamen karşılayacak, onların ahlaki değerlerini korumalarına destek olacak bir teşebbüsü Başbakanın bir hükümet politikası olarak yürürlüğe sokmasıdır. Ama bu sadece üniversitede başlamaz. Ben değişik programlarda sizin e, misafiriniz olarak e, bunları söylemiştim ama bakın çocuklarımıza biz helali ve haramı öğretmediğimiz durumda çocukların zinaya, içkiye, kumara, fuhuşa, uyuşturucuya ya da bir başka şeye temayülde bulunması normaldir diyorum ben. Normaldir çünkü bunu teşvik edenler var. Bakın televizyonlarda diziler var. Normalde bir Müslüman kadın yabancı bir erkekle, Hristiyan bir erkekle, Yahudi bir erkekle ya da ateist bir erkekle evlenmez. Ama bakın ne oluyor?
Onu meşrulaştırıyor.
Meşrulaştıran diziler var. Yabancı damat dizileri var. Değil mi? Ve bunların her biri aileyi sabote eden, aile değerlerini sabote eden, ahlaki değerleri gerçekten imha eden değerlerin hepsini Ne oluyor? Bizim karşımıza imrendirici bir takım tabloları halinde sunuyorlar. Ben bu sebeple Başbakan Erdoğan'ın bu çıkışını olumlu buluyorum. Ama bu çıkışı valinin ya da emniyet müdürünün ya da istihbarat raporlarının e, talimatları doğrultusunda, tedbirleri doğrultusunda e, halledebilmenin, evet halledebilmenin mümkün olmadığı kanaatindeyim.
İşgüzarlığa dönüştürmeden. Peki.
Yapılacak şey bence olumlu örnekleri çoğaltmaktır. Yani onun için mesela yani medyadır, sanattır, edebiyattır, işte yurtlardır, işte bilim insanlarının, sosyal insanların, medya önde olan insanların bir takım değerleri insanlara hatırlatmasıdır.
Bunun için med- medyayı, sanat, sanat ve edebiyatı doğru doğru evet. Konuş, konuş, konuşmaları vesaire.
Yoksa toplum eğer kendi sorununa, kendi çoluk çocuğuna sahip çıkmazsa zannediyorum ki bunu başbakanın söylemesiyle sorunu halledebileceğimizi zannetmiyorum ben.
Kenan Alpay, çok çok teşekkürler katıldığınız değerlendirmeler için. Sağ olasın. Ağzına sağlık, ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Çok kısa bir ara, sonra yeniden buradayız. Bizden ayrılmayın.